Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabırsızlıkla beklediğim o ürünü tanıtacağım. İnanın 16 gün sürdü Almanya'dan Türkiye'ye gelmesi DHL yüzünden. Ürünü Magicshine'ın sitesinden aldım. Şu anda sabırsızlıkla kutuyu açmayı istiyorum. Aşırı derecede heyecanlıyım. Kaç gündür heyecandan uyuyamadım bile. 12.000 lümenlik bisiklet ışığı. Türkiye'de ilk defa ben tanıtacağım ve Türkiye'de de galiba ilk defa ben almış oldum bu ürünü. Videoya geçmeden önce magicshine Almanya'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Ürünü aldığım gün kargoladılar. Hemen, hiç bekletmediler. Ayrıca yanında da şöyle küçük bir hediye gönderdiler. Şöyle Magicshine'ın uyarı ikaz ışığından gönderdiler. 30 lümenlik ama çok tatlı bir ürün. Gerçekten şarja taktım. O yüzden burada değil ürün. Sabitlemek için de şöyle bir lastik çıkıyor içinden. Buradan eğer videomu izliyorsanız size çok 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 teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, ürünümüz burada. Şöyle kutu sığmayacak. Şöyle büyük bir kutuda geldi ama gördüğünüz gibi her yeri paramparça oldu. Ben geldiğine şükrediyorum açıkçası. Artık kutunun bu parçalanmasına hiç bakmıyorum. Çünkü sonunda geldi yani. Neredeyse bir ay oldu. Yani 25 gün falan oldu. Yani bir aya yaklaştı falan. Gördüğünüz gibi gümrük kontrolleri falan yapıldı. Böyle bir ürün. Açıp bakacağız. Şurada adresim yazdığı için burayı göstermeyeceğim. Umarım üründe bir hasar yoktur. Şöyle açacağım. Gerçekten çok sabırsızım ya. Bu çok harika bir ürün. İnternette videolarını izle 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 izle. Ürünümüz bu. Ve biraz ağır bir ürün. Öyle hafif bir ürün değil. Ağır bir ürün. 1 kilo 210 gram falan olması lazım. Ha, tabii ki bu ağırlığını oluşturan şey bataryası. Bu değil. Bataryası çok ağır. 980 gram bir ağırlığı var bataryanın. Tabii bu da az değil. Bu da 250 gram civarında bir ağırlığı var. Ama muhteşem bir ışık. Yani 12.000 lümen nedir ya? 12.000 lümen diyorum ya. 12.000 lümen. Yani gerçekten harika duruyor ya. Şu an şöyle çevirdiğimde şuraya da özelliklerini yazmışlar. Bunun ben resmini çekip ekranın görüntüsü olarak size paylaşırım. Oradan bakarsınız. Şimdi şu poşeti çıkaralım. Şu parlamalardan bir kurtulalım. Ben bu markayı ilk defa kullanacağım ama gerçekten kalite yani. Ve dünyada araştırdığım kadarıyla şu anda bisiklet ışığında en yüksek lümene sahip olan bu marka. 12.000 lümen yani. Kutumuzu açıyoruz. Vakumlu bir kutu. Açılıyor, açılıyor, açılıyor ve açıldı. Evet, açıldı. Uf, muhteşem duruyor ya. Gerçekten muhteşem duruyor. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Aşırı güzel. Şimdi şöyle ilk olarak ışığımızı çıkaralım.
Dediğim gibi bataryalı bir ürün bu. Bu batarya kablosu. Ağırlık olarak böyle ağır gelmedi bana bu ya. Hani gayet normal olması gerektiği ağırlıkta. Ve şunu söyleyeceğim size, bakın burada bir hava kanalı var. Şu hava kanalı buradan ışığımızı soğutuyor. Yoksa bu 12 lümen çok aşırı bir ısınma yaptığı için cihazın ledlerini yakabilir. O yüzden dolayı buradan bir havalandırma boşluğu yapmışlar. Buradan giriş ızgarası, burası da çıkış ızgarası. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel ve metal. Komple metal. Bu da metal, bu da metal. Ve şurada da bir ayar mandalı var. Şu şekilde açıyorsunuz. Bakayım ne tarafa doğru. Şöyle mi? Böyle mi? Heh, böyle gevşetiyorsunuz. Ayarını yapıyorsunuz. Sonradan tekrardan sıkıştırabiliyorsunuz. Hani yanınızda alyan taşımanıza gerek yok. Bu şekilde sabitlediğinizde o sabit bir şekilde kalıyor. Bu ışığımız. Bunları sökeceğiz. Böyle bir köşede dursun. Bu kontrol düğmemiz. Uzaktan kontrol. Bluetooth için. Çok güzel duruyor. Böyle bu dursun. Bu da kontrol düğmesinin sabitlemek için cırt cırtı. Bunu da takacağız. Zaten montaj aşamasını da çekeceğim. Biraz uzun bir video olacak ama şu da alyanı. İçine alyanını bile koymuşlar. Bunlar da bunu sabitlemek için, şu kısmını sabitlemek için contaları iyi tutsun diye, gidona iyi bağlantı olsun diye. Bu kullanma kılavuzumuz, bunu bir okuyacağız. Çünkü şarj edeceğiz bu kutusunu. Bu kask aparatı ama ben bunu kullanmayacağım. Bu yani genelde kasksız sürüyorum. Yani şehir içinde kullandığım için, pek atraksiyonlu hareketler yapmadığım için kask kullanmıyorum. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle uzun iki tane bir şey çıktı. Herhalde bataryayı sabitlemek için ama iki tane de bir kayış. Ayrıca bir kablo daha. Bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Acaba bir tane daha şöyle bir küçük kullanma kılavuzu çıktı. Ve şimdi bataryamıza gelelim. Evet, bu bayağı ağır. <laughs> Bayağı bir ağır. Yani 950 gram rahat var yani. İçinden şöyle bir silika jel çıktı. Nemini emmesi için. Şöyle açalım bunu. Kullanma kılavuzlarını mutlaka okuyacağız. Çünkü biraz detaylı bir ürün. Bunları Türkçe'ye çevirip bir şekilde okuyacağım. Bunları kutuya koyuyorum. Şöyle kutumuzu şöyle kenara alalım. İşte bataryamız. Bataryamız bu. Ve silikon kayışları çıktı içinden. Silikon kayışları. Bunu takarım ben. Yani bu diğer çıkanları takmam. Bu. Şu silikon kısmı biraz silikon gibi değil. Plastik ama hani böyle yapış yapış bir silikon değil, öyle söyleyeyim. Bunu kullanacağım ben. İki tane çıkıyor zaten. Böyle. Bir de bunun başka bir aparatı vardı. Sabitleme. O daha pratik geldi bana. Böyle oturtuyorsunuz, tık diye kilitliyorsunuz, tık diye çevirip çıkartıyorsunuz. O daha pratik. Eğer Almanya'ya gidersem oradan mutlaka o aparatını alacağım. Eğer bulursam o aparatı alacağım. Çünkü bu hani bisikletten bisiklete değiştirmek istediğinizde bu biraz daha zahmetli olabiliyor. Diğeri daha kolay oluyor böyle. Tık tık otur tak çıkar. O daha kolay olduğu için o aparatı bulursam mutlaka ondan alacağım. Bu şekilde bakalım şarjımız var mı? İki şarjımız varmış. Ben bunu bir şarja takacağım. Galiba kullanma kılavuzunda da öyle yazıyordur. Hani şarjını mutlaka takın diye. Şurada da bakın şöyle kameradan görünmüyor. Aksiyon kamerasıyla çektiğim için kusura bakmayın. Netlemeyebilir. Şuranın resmini de ben çekip yakından size atarım. Oradan bakarsanız.
Bu şekilde şuradan Type-C şarj kısmı şöyle görünüyormuş. Şu kısmı Type-C. Şurayı kapatalım. Buradan bağlantıyı yapıyoruz. Dikkat edin, zaten bunu yanlış takma gibi bir ihtimaliniz yok ama siz yine de dikkat edin. Çünkü ters bağlantı yaparsanız hani şase yapabilir. Bataryamızı şarj etmek için bir USB Type-C girişimiz var. Bir de ışığımıza giden giriş kısmımız var. Başka da herhangi bir çıkış kısmı bulunmuyor. Buradan da gücünü kontrol edebiliyoruz. Şu an bunu şarj edeceğim. Şarj ettikten sonra bisiklete takma videosunu da göstereceğim bu video içerisinde. Ayrıca ışığımızı deneyeceğiz. Onun için de ayrıca bu video içerisine onu da ekleyeceğim. Şimdi bunu şarja takıyorum. Bende hızlı şarj aleti var. Ondan sonra bisikletimize montajını yapacağız. Ondan sonra da dışarıda test edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, şimdi bisikletimize montajını gerçekleştireceğiz. Şunları gevşetiyoruz. Gevşettik. Ondan sonra diğerini gevşettik ve şöyle açıldı. Ondan sonra bunu buraya yerleştireceğiz. Ama eğer küçükse buralarına lastik takacağız. Şimdi bir onu kontrol edeceğim. Şu vidaları bırakayım. İkisi çok kalın oldu. Teke düşürüyorum. Şu kalını takıyorum. Diğeriyle birlikte kalın oldu. Sadece kalınları takacağım. Bakayım bu şekilde olacak mı? Evet, böyle oldu. Sadece bir kalın takınca oldu. Bakayım. Evet. Şimdi bunları sıkıştıralım. Şimdi sıkıştırıyoruz. Şöyle biraz ortalayayım. Evet. Bunu sıkıştırdık. Şimdi bunu sıkıştırayım. Bunu sıkıştırdım. Bakayım yeterli kadar sıkıştı. Şurayı biraz daha sıkıştıralım. Tamamdır. Sıkıştırdık. Şimdi bunu sıkıştırdıktan sonra şimdi bataryamızı monte edeceğiz ama şu kabloyu bir şekilde buradan dolandıracağız artık, gizleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız bunu çünkü kablo bayağı uzun. Olmadı kabloyu şurada diyorum biraz saklasam mı, şöyle dolandırsam, gizlesem mi diye de düşünüyorum. Olmadı öyle yapayım. Şuradan şöyle birkaç tur attırayım. Fazlalığını orada gizlemiş olayım. Çünkü fazla kabloyu sevmiyorum. Kötü bir görüntü oluşturuyor. Evet, bu bana yeterli. Evet, gayet iyi oldu şu anda. Bir de şuraya görünüyor mu bilmiyorum. Şu kısma şuraya da bir cırt atsam şuraya, ama o zaman da direksiyon çevirdim. Evet, hem direksiyon çevirdiğimde sıkıntı olabilir. O yüzden ben bunu şöyle yapayım, olmadı. Neyse şu bataryayı bir takayım da, çünkü benim şu kadroda şurada bayağı bir doluluk var. O yüzden burası müsaade edemeyecek. Yani mecburen buraya takacağım. O yüzden kabloyu da hani gidon çevirdiğim için bunu biraz bol bırakmam gerekecek. Çünkü gidonda dönüşlerde sıkıntı yapabilir. O yüzden bunu biraz şuna göre ayarlayacağım. Tamamdır. Şimdi bataryamızı sabitleyelim. Bataryamızı şöyle şu kadroya şuraya yerleştireceğim. Tam şu çıkış kısmına denk gelecek şekilde. Şöyle yerleştirebilirim herhalde.
Benim kadro biraz şey olduğu için, parlak olduğu için, nasıl diyeyim, pürüzsüz olduğu için kayar diye biraz korkuyorum. Ama iyi sıkıştırmam lazım mecburen. Çok da sıkıştırmak da istemiyorum. Şöyle sabitledik. Şu kısım arttı. Şöyle bir şey arttı. Onu da hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Şöyle sıkıştıralım. Olmadı, bunu ben nasıl gizleyebilirim? Şöyle kendi kendine yapıştırsam tutar mı? Tuttu gibi. Şimdi şöyle iyi duruyor. Şu anda sağlam duruyor. Tabii sürüş esnasında nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum. Kablomuzu şuraya takacağım. Bunun için de şöyle bağlantı şu an oldu. Işığı yandı. Tabii ışığı yandı ama açmadan önce şu önündeki etiketini sökmemiz gerekiyor şunu. Şunu sökelim. Buradan tut. Buradan çek. Burası yırtılmasın. Ondan sonra bütün halde gelsin istiyorum. Yırtılsın istemiyorum. Şöyle. Evet, açıldı. Işığımız da tamam. Şimdi uzaktan kontrol düğmesini bağlayacağım. Uzaktan kontrol düğmesini nereye bağlasam? Şimdi buraya bağlayacağım. Burada yer yok. Buraya bağlayayım diyorum. Burada zil var. Zil engel oluyor. Şöyle göstereyim. Şuraya bağlamak istiyorum ama şimdi bunu takacağız. Nasıl takacağız? Şimdi bunu böyle şöyle sabitlesem. Şimdi ben istiyorum ki elimin altında olsun. Uzak bir yerde olmasın istiyorum. Şurada bir yer var ama buraya videsler engel oluyor. Yani şimdi buraya bunu takarsam saçma olur yani. O zaman uzaktan kontrolün bir anlamı kalmaz. O zaman buradan da basıp açabilirim, kapatabilirim. Şimdi bunu nasıl yapacağım buraya? Bunu nasıl sığdıracağım? Çünkü bu biraz enli. Halbuki biraz daha şöyle ince uzun olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle üçgen şeklinde olmuş. Şimdi bunu ben buraya nasıl sığdıracağım? Şimdi onu düşünüyorum. Bunu aslında daha pratik bir şekilde yapabilirlerdi ama bilmiyorum artık. Bunun da demek ki yapılabilecek hali bu kadarmış ki böyle yapabildiler. Aslında daha da ilerletilebilirmiş bu. Çünkü yer yok. Yani şurada yer yok. Bunu nasıl yapabilirim? Evet, bunu da bu şekilde takacağım. Ancak alt kısmı nasıl? <laughs> Nasıl olacak ya? Yani oldu gibi. İdare ediyor mu? Ediyor. Zil çalıyor mu? Çalıyor. Tamam, bunu bir kontrol edelim. Işığımız yandı. Akşam çekimini de aynı şekilde atacağım. Bunu da bekleyin. Mutlaka atacağım. Akşam çekiminde yaptıktan sonra bu videonun peşine ekleyeceğim. Şimdi görüşmek üzere. Şarjımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Tesisatımız hazır. Şu şekilde. Bataryayı buraya sabitledim. Batarya siyah olsaydı çok güzel olurdu. Şu dışı çok güzel uyardı. Lacivert ama olsun. Sorun değil. Bataryam burada. Makinem burada. Isınmış mı? Evet, ısınmış. Ama böyle cayır cayır yanmıyor ama ısınmış. Çünkü niye? Hareket halinde değilim. Kumandayı ben buraya bağladım. Şu şekilde yaptım. Buraya bağladım. Normalde gördüklerim buraya bağlıyor mu? Burası çok uzak. O yüzden dolayı ben buraya bağlamak istedim. Buraya bağladım. Şimdi sağ sol yaptığımda herhangi bir sorun oluşturuyor mu ona bakıyorum. Hayır, zaten benim yapabileceğim en fazla sağ bu. Bu kadar yani. Bu tarafa da ancak bu kadar. Kalkıp da ben bunu 90 derece çevirmeyeceğim için şu an için sorun yok. Çok güzel duruyor maşallah. Gerçekten çok güzel duruyor. Umarım uzun bir süre bundan kullanırım. Uzun bir süre bana hizmet eder, öyle söyleyeyim. Ama almak isteyen varsa şimdiden tavsiye ederim. Çünkü gerçekten ışığı çok kuvvetli. Şu an şu gündüz haliyle bile yaktığımda İnanın ortam ışıldadı yani, bir gözüme aldı ışığı, o kadar kuvvetli. Şuradan da şarj göstergesi var. Bakın şurada. Onu da göstereyim size şöyle. Bakın buraya bastığınızda kaç şarj kaldığını görüyorsunuz. Aynı şekilde buradan da görebiliyorsunuz bastığınızda. Ayrıca buradan da görebiliyorsunuz. Düğme üzerinden de görebiliyorsunuz. Bakın şu an yeşil yanıyor. Bu demek ki şarjı var. Bu kırmızıya döndüğünde, kırmızı yanıp söndüğünde %10 ile 1 arasında şarjım kaldı demek istiyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, hani bu arada bisikletin tanıtımını da çekeceğim size ama uzun bir zaman oldu, çekemedim, haklısınız. Araya birkaç bir şey girdi. O yüzden dolayı çekemedim ama çekeceğim. Şimdi neyse, lafı çok uzatmayayım. Akşam denemeleri için sabırsızlanıyorum. Bir an önce hava kararsın, hemen dışarı çıkmak istiyorum. Hemen bunu denemek istiyorum gerçekten. Görüşmek üzere, bay bay. Evet, bu da arka ışığımız. Bunu da taktım. Bakın bunu da böyle açıyorum. Modları var. Bunu kullanacağımı zannetmiyorum. Çünkü şu an az yanıyor ama ışığı akşam karanlığında çok göz alır bu. O yüzden bunu tercih etmem. Beyaz çıkması bana da sürpriz oldu. Ben kırmızı bekliyordum ama olsun. Çok teşekkür ediyorum tekrardan gerçekten buradan magicshine Almanya'ya. Gerçekten ürünü çok güzel paketleyip gönderdiler ancak DHL'in bu uyuşukluğu yüzünden kargom bana biraz geç geldi. Normalde bana Almanya'dan bir haftada kargo gelir. Ama bu DHL öyle bir uyuşuklandı ki anlatamam yani. 2 haftadan fazla bir süre sürdü gelmesi. Nihayetinde geldi. Sorunsuz, kazasız, belasız geldi evet ama yani DHL eski DHL değil. Kalitesi bilmiyorum artık kalmadı mı, düştü mü, ne oldu? Şu anki kalitesinden pek memnun değilim DHL'in. Şikayet de yazdım ama pek ilgilenen olmadı DHL tarafından. Twitter'dan falan hiç umurlarında olmadı diyebilirim. Türkiye'deki DHL, Almanya'daki DHL Post farklıymış. Türkiye'deki DHL farklıymış. Yani ikisi de DHL. Ben DHL Almanya'ya yazıyorum Twitter'dan. Bana diyor ki işte Türkiye'deki müşteri hizmetlerimizle görüşün. Türkiye'deki müşteri hizmetlerini arıyorum. Biz diyor DHL Post'a bakmıyoruz. Biz DHL Express'iz. Halbuki Almanya'daki diyor ki onlar da ilgilenir onunla. Ama ilgilenmiyorlar. Yani benim anlamadığım, ilgilenmediler de zaten. Hiçbir şekilde asla yardımcı olmadılar. Hiçbir şekilde yardımcı olmadılar. Ama şükür ürünüm geldi. Akşam çekimlerimde görüşmek üzere.